Orada
Saadet Partililer bayramlaştı. Bayramlaşmada Saadet Partisi Kütahya İl Başkanı Ali İhsan Oturak yaptığı konuşmada her bayramda olduğu gibi bu bayramda da İslam dünyasında kan ve gözyaşının akmaya devam ettiğini söyledi. İslam dünyasında akan kan ve gözyaşını sadece Milli Görüş davasının temsilcisi Saadet Partisi'nin son vereceğini söyleyen Ali İhsan Oturak, Milli Görüş'ün iktidar olduğu dönemlerde yaptığı hizmetler hakkında bilgiler verdi. Bayramlaşmada İlçe Başkanı Hasan Koyun, Saadet Partisi Genel Merkez Disiplin Kurulu üyesi Süleyman Canan da hazır bulundu.
hepinizin malumu İslam ümmeti kafirin zulmü ve işgali altında. Nerede Allahu Ekber sesi var, orada zulüm var, kan var, gözyaşı var, namus kirlenmesi var. Şimdi bir kardeşimizin göksüne göksüne vuruyorlarmış işkencede, arkam diye bağırıyormuş. Neden arkam diye bağırıyorsun? Biz senin önüne vuruyoruz.
Hocam şey hocam.
Arkam kuvvetli olsa siz benim, benim önüme vuramazsınız. Şimdi Peygamber ümmetinin arkası olsa, İslam birliği olsa, lideri olsa, kafir dilediği gibi Müslüman kanını, canını, namusunu heba edemez. Milletin sıkıntısını hocam havuz sistemiyle, denk bütçeyle, üretimiyle, fabrikayla, tarımı desteklemekle giderdi. üç yüz senedir Haçlılardan ilk defa Peygamber ümmetinin toprak alabildiği Haçlılardan mümkün oldu. Bu milli görüşçü kardeşlerin yaptığı çalışmaların neticesinin ürünü olarak ve bu çalışmanın neticesinde Türkiye laiktir, laik kalacak, İslam konferansına da giremez dendiği halde İslam Konferansı örgütüne girdi. İslam Birliği de kuruldu. Ve bu Kıbrıs harekatı milletimizin evladını Moskova'ya dönüktü kıblesi, Pekin'e dönüktü kıblesi, Washington'a dönüktü kıblesi, hepsinin kıblesini Kabe'ye döndürmeyi Mevla bize nasip etti bu Kıbrıs çıkartmasıyla. Vakıflar yurtları gibi nice hayırlı hizmetleriyle inançlı ama garip Anadolu gençliğini emniyetten üniversiteye, kaymakamlıktan valiliğe kadar mücahitleri istihdam ve kadrolaşmalarını sağladı. Elhamdülillah sizin bu mütevazi gördüğünüz çalışmalarla, Mevla'nın himmetiyle, inayetiyle, kuvvet kudretiyle olmuş çalışmalar. Siz tekrar emekliden işsize, çiftçiden esnafa herkesin yüzünün gülmesini ve yeryüzünde şeytanın askerleri Amerika, İngiliz, Rus, Çin, Avrupa Birliği ve Siyonist İsrail'in sultası ve katliamının sona ermesini, ümmetin akan kanını ve gözyaşının dinmesini istersiniz. İstersiniz. Onun için var gücümüz ile, malımız ve canımız ile çalışıp mazlumlara ayağa kaldıracak, zalimlere diz çöktürecek, saadeti başta Kütahya Belediyesi olmak üzere ve ülkemizde iktidara taşımakla olacağını en iyi siz bilirsiniz.